Dört yapraklı yonca modelimizin yapım aşaması. Ee, modelimizin tülbent bitmeye yak, bitti yakın. Ee, o yüzden sizin için bir video çekeceğim. Modeli şöyle göstereyim size. Herkesin rahatlıkla yapabileceği. Ee, zaten size burayı e, ilk videomda aktardım. Burayı da size söyledim. Burası kaldı. Buradaki de aynı bu şekilde oluyor. Her iki kenarın ortalama hizasını buluyoruz. Böyle bir çizgi çekiyoruz. Böyle çizgiyi çekiyoruz. Bunları yapıyoruz. Size gösterebilmek için ben bu başları yaptım. Şimdi burada e, yapılışını ve buradan buraya nasıl aktaracağını detaylarıyla beraber anlatacağım. Şimdi ipimi taktım. Başlıyorum yapmaya. Bir buradan boşluk kalacak diye bir buradan boşluk kalacak şekilde ayarlıyoruz. İp, ipimi, iğnemi buradan takıyorum. Bir dakika yakınlaşsın sizin için. Aynen. Şöyle ip, iğnemi takıyorum. İpinizin ucu çok kalmasın dışarıda. Bu bağlama. Şuradan getiriyoruz. Bir sıra buradan kaldı, bir sıra buradan kaldı ya. Şuradan ipim iğnemizi çıkarıyoruz. İki boncuk alıyorum. Buradan gidiyorum. Ee, müşterimizin istediği modelde altı boncuk vardı. O yüzden altı boncukla gidiyoruz. Ah, sırayı saymamışım, pardon. Bir yandan kamerayı da ayarladığım için altı boncuğu yaptıktan sonra şuradan geçiyorum. Tekrardan boncuklarımın içinden geçiyorum. Tekrardan oyayı elimde çeviriyorum. Aynı şekilde buradan devam ediyorum. beş boncuk oldu. Şimdi tekli devam edeceğim. Kamerayı ayarladım, kusura bakmayın. Şuradan devam ediyorum. Buradan tekrardan geçiriyorum.
Her zaman ipi boncukların içinden geçirirseniz daha sıkı durur. Yani açılma imkanı yok, yani yırtılmadığı, makaslanmadığı sürece açılma imkanı yok. Tekrardan iki boncuk. Bakın hani bir şey yapmama gerek kalmıyor. Direkt oturuyor zaten boncuklar. dört ve altı. Rahatlıkla herkesin yapabileceği. Tekrardan içinden geçiyorum. Yanını yapıyorum. İki boncuk aldım. Bizim beş beş sıra olduğu için ikinci sıramız bitti. Üçüncü sıradayız. Tekrardan buradan çıkarıyorum. Net görün diye. Bakın. Daha net sizin için olsun. Tekrardan iki boncuk. Rahatlıkla herkesin yapabileceği, düğünlerde şık, e, siyah elbiselerinizin üzerine çok güzel bir şekilde uyacağı. Model değiştirebilirsiniz. Modelin rengini değiştirebilirsiniz. Alt kısmı yapmadan devam edebilirsiniz. Yani sizin zevkinize göre. Bu şekilde ilerliyorum. Üçüncü sıra bitti. Dördüncüye başlıyorum. İki boncuk koydum. Tekrardan iki boncuk kattım. Devam ediyorum. Hani gördüğünüz gibi çok basit. Rahatlıkla herkesin yapabileceği şekilde. İğnemi kattım.
Bir daha yakın çekim amaçlı size gösteriyorum. Şuradan çıkardım iğnemi. Net görün diye. Devam ediyorum. Boncuk alıyorum. Hani ipime iğnemi çeker çekmez boncuk geliyor, yani oturuyor yerine. Bir şey yapmama gerek kalmıyor. Dördüncü sıramız da bitti arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Buranın beş sıra olduğu için burayı da beş sıra yapacağım. beş sıra ve altışar boncukla beraber bir, iki, üç, dört. dört sıramız bitti. Bir sıramız kaldı. Bunu da buradan tekrardan içinden geçiriyorum. Son sıramızı yapıyoruz. dört. Bir tane kaldı. Tekrardan şuradan bitiriyorum. Ve bitti. Sizinle beraber yaptım. Şimdi buradan buraya nasıl aktaracağımı size göstereceğim. Tekrardan bu ipimin içinden geçiriyorum. Bakın arkadaşlar nasıl yapacağım. Size püf noktasını göstereceğim. İğnemi herhangi bir delikten geçiriyorum. Ters çeviriyorum. İğnem, aa, iğnem düşmüş, pardon. Ben de iğnemi arıyorum. Buradan geçiriyorum. Bakın burada.
İğnemi herhangi deliklerinden geçiriyorum. Buradan, buradan, buraya gelene kadar bakın. En iyi, en önemli noktası şu. Geldim. Ee, örümcek ağları gibi içinden geçiriyorum. Şöyle yapıyorum. Bunu geçiriyorum. Ve bitti. Şimdi buradan buradan bir sıra kalacak demiştik. Buradan bir sıra kalacak demiştik. İki boncuk alıyorum. Tekrardan devam ediyorum. Ve aynı şekilde burada yapılan gibi devam ediyoruz. Ee, yapıp fotoğraf bana göndermeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerle.